Her akşam aynı hüzün, yol göster iki gözüm, dış kapıda beklerim, avuç içinde üzüm. Her akşam aynı hüzün, yol göster iki gözüm, dış kapıda beklerim, avuç içinde üzüm. Sen gelmezsin bir türlü, dertlerim türlü türlü, nice dertleri çektim, bu başka türlü, bu başka türlü. Yar sevmedim üstüne, bilmem bana kastın ne, bu hayat senin diye beni üzdün niye oy. Yar sevmedim üstüne, bilmem bana kastın ne, bu hayat senin diye beni üzdün niye. Sen gelmezsin bir türlü, dertlerim türlü türlü, nice dertleri çektim, bu başka türlü, bu başka türlü.